Sevgiler canım, Balık burcu Temmuz ayı bakımı başlasın. Temmuz ayı kahve falınıza bir bakalım. Neler gösteriyor durumlar, neler göstermiyor bir bakayım. Hazırsanız başlayalım yorumlarınıza. Evet bak, her şey yolunda, mutluyum, umutluyum enerjisi var. Olaylar yoluna giriyor. Bazı durumlar için hayat kaygın kalkıyor diyebiliriz. Şimdi kalbinde baktığım zaman bakar mısın içine? Bak. Orada bir nazar var. Nazarına, gözüne dikkat et. Demek oluyor ki içten içe belki dışarıdan böyle dile getirmeseler de belki kıskanılıyorsun, belki gıptayla bakılıyorsun, bir şeyine nazar değiyor demek bu. İçini de bunaltıyor olabilir bu nazar sıkıntısı. Çok önemli. Gerekli dualarla olayına yön vermeye çalış. Bir kuş geliyor hızına. Bir kuş geliyor hızına. Kuş haber demek. Kuş sonuç demek. Seni sonuca götürecek şeyler demek. Yine şurada bir de ben muhabbet kuşunun yattığını görüyorum. Kalbinin üzerine yatıyorsa zaten inşallah olumlu gelişmelere kendini aç. İyiye aç, güzele aç, pozitife aç. Kötü düşünme. Hafif yorgunluklar olabilir. Bir şeylere karşı isteksiz, belki de hani zoru zoruna zoru zoruna yaptığın şeyler olabilir. Enerjini fullemen lazım. Enerjini de fullemek için bak doğru insanların yanında yer alman, doğru işler, yani doğru yanlış derken yani yanlış anlaşılmasın, doğru yanlış şeklinde. Yani seni motive edecek bir takım şeylerle meşgul olman gerekiyor. Dedim ya, kalpte çok nazar etkisi var. Kalpte çok nazar etkisi var. Yani bunu bir önlemini alman lazım. Ya da işte bir şeylerden etkilenim.
Yani kötü etkilendiğini düşün. O hissiyattan, şeylerden çıkman için birazcık farklı ortamlara belki girmen, farklı şeyler yapman lazım. Peki, şu tarafa bakalım. Derin bir boşluk dönemin bitiyor. O boşluk evresi artık yani hayatına nüfuz eden enerjiler seni yukarı çıkaracak enerjiler canım benim. Önce kendine güvenmen gerekiyor. Bazı işler için, cesaret bulmak için. Ve 9 rakamı. Temmuz'un 9'lu günleri. 9, 19, 29. Yani belki bazı münasebetlerin artacağı, yükseleceğiniz, kaygıları atacağınız zamanlar. Bir yuva kurulmaya çalışılıyor. Yani bir kuş yuvası gibi çıkmış da yuva, ev, ev almak belki. Ayrı eve çıkmak belki. Evlenmek belki size kalmış. Ve bu noktada da çok çabalar var ya. Herkes bir yerden bir çöp getirmiş diyeyim sana kuşlar. Yani yuvan yapılıyor, evin kuruluyor diyebiliriz. Artık bir şeyleri aşıyorsun. Yani kaderde sıkıntılı bir dönem atlattım diyorsan, yani borçtu, harçtı, sağlıktı. Artık inşallah aşılıyor. Seni yerinde saydıran olay her neyse yerinde sayma bitiyor. Şapkalı bir insan sana bir konuşması var senden, şapkalı bir insan. Şapka resmi kurum demek. Oralardan gelecek haberler demek. Belki bir sınav sonucu bekliyorsunuz. Onunla ilgili haberler. Evet, sabır gerektiren şeyler var. Belki dikkat gerektiren şeyler var. Dikkatini ve sabrını doğru yerde kullan. Ben şuna da bakalım.
İki çocuklu bir insan çıkmış. İkiz haber, bak ikiz gibi de ikiz, iki tane haber demek. İkiz çocuk demek belki. Yani belki böyle bir çocuğu olan kimsenin sana misafirliğe gelmesi ya da korumak zorunda olduğunuz bir takım şeyleriniz var. Maddi manevi bunları koruma altına da alacağını diyorum. Ve büyük, yaşça büyük bir insanın tecrübeli hareketleri senin hayatına da olumlu etki bırakacak diyebiliriz. Bereketlenen bir para var. Bu parayla birlikte de senin artık lüksiyetin mi artıyor diyeyim, konforun mu artıyor? Çoğalan şeyler var. Bunu da bir kere söyleyeyim. Sorumluluklarından hep kaçan biri var. Ama işte onun da artık sorumluluklarını alma vakti gelmiş. Sanki artık elini taşın altına koyuyor. Böyle tavsiyeler alabilirsin, yardımlar alabilirsin. Şapkalı da geldiği için statüce sizden yüksek birinden tavsiye ve yardımlar görünüyor. Evet sevgili Başak, yorumumu yaptım. Kendine iyi bak. Yorum yaparsan da seviniriz. Hoşça kal.